Lan karı burada bari rahat bırak beni ya. Burada bari rahat bırak ya. Efendim karıcığım.
Sen 3 milyar 750 milyon, sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın? Evde aç kal, çocuklar açtır. Sen para vermiyorsun. Sana Tüp, hep mutfak tüpü bitiyor.
Tamam, tamam.
Sen bana ne diyorsun biliyorsun? Senin dinini
Gördün mü? Burada bari rahat bırak ya. Başımın etini diye Emre.
Doğru ustam.
Evlenme sakın ha sakın. Başına bela alırsın bak. Evleneyim falan değil mi? Erken yaşta ölürsün. Ya evde rahat bırakmıyor, burada rahat bırakmıyor. Başımın etini yedi ya. Bu kadar olmaz. Evleneyim deme, tamam mı? Sen de işin başını yap çabuk. Dikilme orada.
Tamam ustam. Arkadaş karısına bir şey diyemiyor değil mi? Kedi gibiydi hani. Bize geldi mi? Dır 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 dır.
Ha, hayırdır Hasan'ım, bir şey mi dedin?
Yok ustam, ne diyeceğim ya.
He.
Lavaboya gidin.